Murat, teşekkür ederim. Bizi bekleyen herkese de sonsuz teşekkürler. Aynı zamanda sonradan izleyen herkese de ayrıca teşekkür etmek isterim. Okan Hoca biraz dolmuş geldi Murat bana. Yani açıklamalarından anladığım kadarıyla işte Galatasaray'ı karıştırmaya çalışanlardan bahsetti. Kendi sözleşmesinin tutarından bahsetti. İşte sözleşme süresi vesaire gibi çok fazla detaya yer verdi. İstersen bekletmeyelim izleyenlerimizi. Hızlı bir şekilde Okan Hoca'nın açıklamalarını yavaş yavaş böyle ekrana getirelim, üstüne yorum yapalım. Sizler de lütfen sohbet kısmına değerlendirmelerinizi yazın. Üstünden gidelim.
Evet, şöyle hemen başlayalım istiyorum. Bir yandan tabii izleyicilerimizin de yorumları geliyor. Onlara da birazdan döneceğiz ama öncelikle Okan Buruk'la başlayabiliriz. Şöyle ekrana vermiş olalım.
Çok iyi, yüzüm gülüyor. Bütün oyuncularım bugün antrenmana çıkıyor ve uzun zamandır planladığımız gibi bütün oyuncularımızı en hazır halde kullanacağımız vakte doğru ilerliyoruz. Bu hafta bizim için çok önemli bir maç periyodu başlıyor. Samsunspor gibi ligin yeni takımı, gelişen bir takım. Önemli transferler yaptılar. 7 maçlık periyot bu hafta başlıyor. Çok uzun bir periyoda çıkacağız açıkçası. Yani bu 7 maçlık süreçte dediğim gibi kadromuzun tamamlanması, oyuncularımızın gerçek performanslarını bulmaları için geçirecekleri süre, birçok oyuncumuz sezon başı kampını geçirmemişti. Yavaş yavaş katılıyorlar. Bugün de Zaha takımla birlikte antrenmanlara başlıyor. Hakim 2 gün önce başladı. Gayet iyi gidiyor. Son transferimiz tabii Ndombele geçen hafta geldi. Yaklaşık 1-2 hafta içerisinde o da en yüksek performansına ulaşacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında işte milli takımdan dönecek 2 tane arkadaşımız var. Bakambu var. Bu sabah geldi. Yarın bizde çıkacak. Davinson da hem milli takımda oynadı. Oradan dönecek. İngiltere'deki eşyalarını alıp o da yarınki antrenmanda bizle beraber olacak. Dediğim gibi bu periyoda hazırız. Hem lige hem Şampiyonlar Ligi'ndeki yüksek tempolu maçlara hazırız. Oyuncularıma gerçekten bu anlamda çok inanan bir teknik adamım. İyi bir kadroya sahibiz. Burada da başta Başkanımız Dursun Özbek, yönetim kurulumuza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Önemli bir kadro kurdular. Galatasaray camiası için bir birliktelik sağladılar ve geçen seneden başlayan şampiyonluk yolumuz bu sene hem şampiyonlukla hem Şampiyonlar Ligi ile birleşti. Ve Galatasaray taraftarının sokakta ne kadar mutlu olduğunu görüyoruz, ne kadar motive olduğunu görüyoruz. Dolu tribünleri görüyoruz, sokaklarda insanların, Galatasaraylıların yüzünün güldüğünü görüyoruz. Bu da beni bir teknik adam olarak çok sevindiriyor.
Amacımız onların yüzünü daha çok güldürmek. Bu süreçte de daha çok birlikte olmamız gerekiyor açıkçası. Dışarıdan da Galatasaray'ı karıştırmak için çok büyük bir çaba var. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Yalanlar, uydurmalar, futbolcularımız için, bizim için, herkes için bu şeyleri bekliyoruz. Bunlara da hazırız. Bunlara da göğüs gerecek güçteyiz. Bizim işimiz futbol, sadece futbola odaklanacağız. Geçen sene de aynısını yapmıştık. Bu benim için de geçerli, oyuncularım için de geçerli. En doğru iş sahada cevap vermek, kazanarak yolumuza devam etmek. O yüzden bu sene de aynı istekle, aynı arzuyla kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Ben özellikle tabii burada takımın başındayım. Erdem Bey her zaman bizle beraber transferde de önemli bir mesai kat etti ve burada onunla birlikte devamlı yöneticilerimiz bizle birlikte burada takıma destek oluyor. Bu süreci iyi bir şekilde geçirdik, hazırlandık. Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ne hazırız. Bundan sonra daha güçlü bir Galatasaray hem sahada hem dışarıda olacak. Transferle ilgili tabii ki yarın akşama kadar bir
Transfere gelmeden önce bence hocanın söylemleri arasında bu kısmı bir değerlendirmek lazım. Galatasaray'ı karıştırmak isteyenler var dedi hoca. Yalanlarıyla, söylemleriyle. Neden bahsetti? Sizler de fikrinizi lütfen yazın. Burada Galatasaray'da içeride ne dönüyor konusunda işte tartışmalar var gibi söylemler vardı. İşte oyuncular arasında bazı sorunlar yaşanıyor gibi söylemler vardı, iddialar vardı. Hatta bunun kavgaya dönüştüğüne kadar iddialar vardı. Tahmin ediyorum Okan Hoca bundan bahsediyor ve içeriği karıştırmaya çalışıyorlar söyleminden de kastını bu olduğu düşüncesindeyim. Murat, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, yani şimdi burada dışarıdan Galatasaray'ı karıştırmak için çaba var. Yalanlar, uydurmalar diye de ekliyor Okan Buruk. Hepsine de hazırız diyor. Yani burada tabii bu yani konuşmanın altındaki yani bu alt metni tabii yorumlamak çok kolay değil. Yani burada neden dolayı hoca bunu söyledi? Yani bunu şu an için bilemiyoruz belki ama tabii ilerleyen haftalarda farklı açıklamalar da gelebilir. Yani onun dışında baktığımızda yani burada gerçekten hani Okan Buruk ciddi anlamda bir tepki göstermiş. Yani burada bir tepki var. Konuşmanın başında aslında çok sakin bir şekilde Okan Buruk yeni transferlerle alakalı konuşuyordu. Yani işte Zaha'nın, Ziyech'in forma giymesiyle alakalı konuştu. Davinson Sanchez'in yarınki antrenmana katılacağını söyledi ki hani belki de konuşmanın ilk etabında en önemli konulardan bir tanesiydi bu. Çünkü Galatasaray'da artık Sanchez'in de takıma katılması bekleniyor. Oyuncunun milli maçları vardı, milli takım kampındaydı. O da yarın antrenmana katılacak. Burası da önemli ama işte orada karıştırmak isteyenler var Galatasaray sözü biraz tabii öne çıkıyor. Çünkü maalesef hani bizim sporumuz yani futbolumuzda, bizim spor medyamızda da bu tarz şeyler daha da öne çıkıyor diyebilirim abi.
Süre var. Bu süre içerisinde yine genç bize katkı verecek oyuncularla ilgili görüşmelerimiz var. Bununla ilgili bir şey olabilir ama olmazsa da bu şekilde kapatacakmışız gibi hep düşündük. Onun yanında yani hem oyuncularım için hem kendimle ilgili tabii ki bir sürü haber çıkıyor. Benim için Galatasaray Teknik Direktörü olmak birinci, her şeyin üstünde gelir. O yüzden diğer konular başkanımız, yönetim kurulumuz ne karar verirse onların kararına saygı duyacak ve ona kabul edecek bir insanım. O yüzden her türlü benim tabii ki en büyük hayalim Galatasaray'ın teknik direktörü olmaktı. Bunu da devam ettirmek istiyorum. Burada da önemli olan dediğim gibi yani güçlü olmamız, dik durmamız hem benim için hem oyuncularım için dik bir şekilde işimizi doğru bir şekilde yapacağız. Ondan sonra her zaman maddiyat ikinci sırada gelir. Bizim için Galatasaray'ın başarısı şu anda hepimiz için birinci sırada. Yok, şu anda bir şey konuşmadık. Zaten bir transfer süreci vardı. Transfer süreci bitiyor. Ondan sonra daha net bir şekilde oturup konuşuruz. Dediğim gibi yani bu ikinci sırada gelecek şey. Önemli olan burada güçlü olmamız, takımımızın başarılı olması. Yani geçen sene özellikle verdiğimiz sözleri tutmak çok önemliydi. Yani Galatasaray'ın tekrar şampiyon olması. Çünkü çok kötü bir sene üzerine Galatasaray takımı hem oyuncu olarak yenilendi, hem yönetim yenilendi, teknik heyet yenilendi ve tekrardan çok güçlü bir Galatasaray ortaya çıktı. Bundan sonra hedefimiz bu güçlü Galatasaray'ı devam ettirmek. Ya benim Galatasaray altyapısından yetişmiş bir oyuncu olarak ben 11 yaşında bu sahada seçmeye girmiştim. Şu anda üstünde olduğumuz, ayağımızı bastığımız sahada ve şu anda 50. yaşıma giderken burada teknik direktörüm. Yani benden mutlusu bu konuda olamaz. Ama hedefim benim yani kendimi mutlu etmekten çok Galatasaray taraftarını mutlu etmek. Bunun için de başkanımız, yönetimimiz hep beraber çaba sarf ediyoruz. Geri kalanları kendi içimizde en doğru şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Şöyle, birincisi tabii ki yani bu haftalarda bizim kadromuzu tamamlayıp ligdeki performansımızı arttırmak. Yani bunu Trabzonspor lig maçı, Gaziantep lig maçında iki maçı da domine ederek gösterdik. Tabii ki Avrupa Kupası'ndaki performansımızı belki hepimiz çok mutlu olmadık ama bize göre çok daha hazır bir takıma karşı oynamıştık. Yani geçen seneyle bu seneyi karşılaştırdığımızda belki geçen seneye göre yani bu hafta neredeyse geçen sene transferleri tamamlamıştık. Icardi yaklaşık bu hafta gelmişti. O yüzden geçen seneyle bu seneye baktığımızda arada yaklaşık 5-6 hafta fark var. Daha öndeyiz. Bu sene bu çıkışımızı daha erken yakaladık. Oyuncularımızı daha erken sahaya sürebiliyoruz. Yani biz şu anda hiç Hakim Ziyech, Zaha gibi yani çok önemli iki tane oyuncudan daha faydalanamadık. Yani yeni yeni faydalanacağız. O yüzden aynı şekilde Tete geç katılan Ndombele Daha yeni geldi, onu hazırlayacağız. Yani aslında kadromuzdaki birçok oyuncuyu yeni yeni kullanmaya başladık ve bu süreç
Aslında buradan da şu çıkarımı biraz yapabiliriz. Okan Hoca'nın bu söyleminden ki zaten gelen bilgiler de bu yönde. Kopenhag karşılaşması büyük ölçüde şampiyon kadroyla oynanacak. Yani elde olan şampiyon kadroyla oynanacak. Örneğin stoper bölgesinde Sanchez değil, <laughs> yine Nelson Abdülkerim gibi bir ikili olacak. Ön tarafta keza eski kadroya çok paralel oyuncular olacak. Ve henüz daha ilk maçta yeni transferlerin hala hazır olamama durumunda olması ve ilk maçın da Kopenhag gibi grupta kaybetme lüksünüzün hiç olmadığı bir takıma karşı oynanacak olması da aslında konuya biraz eleştirel bakmayı gerektiriyor. Nereden bakarsınız konuya eleştirel? Galatasaray bu sezon, geçen sezon ne için mücadele verdi? Şampiyonlar gruplarında mücadele vermek için. Şampiyonluk tabii ki bir köşede duruyordu ama bir de gruplarda mücadele edip başarılı olmak için. Yani amaç gruplardan çıkmak. Ve sizin yegane amacınız buyken ne yazık ki yaptığınız transferlerin bazıları hala da bu kadar kritik bir maçta sahaya çıkamayacak durumdaysa da transferlerin bitme zamanıyla alakalı bazı eleştirilerde bulunması normal. Sanchez gibi bir stoperin çok daha erken kadroya katılması gerekirdi. Ndombele gibi bir ismi transfer dönemi daha başlamadan önce merkez orta sahada anlaştığınız bir isim. Biliyorsun Ndombele, Erden Timur'un bahsettiği 40 gündür bizi bekleyen bir oyuncu var dediği isim Ndombele'ydi.
Evet.
O zaman 40 gün işte hatta üstüne de koyuyorsun 30 gün daha, 70 gün bekletmeyeceksiniz Ndombele'yi. İlk günden alacaksınız. Ama başka isimlerden de Galatasaray'ın niyeti vardı gibi. O yüzden de Hakim Ziyech de dahil olmak üzere bazı eleştirel bakmamız gereken durumlar var. Oyuncular doğru isimler ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nin en kritik maçı olarak gördüğüm Kopenhag karşılaşmasına mutlaka yeni transferleriyle tam anlamıyla çıkması gerekiyor.